Sabah kalkıp sigara yakana geçmişini sorma, Bir kez bu kalp kırıldıysa dönmüyor bu dünya, Dinmiyor bak anla, bitmiyor zamanla kavga, Bu derdin okyanussa boğulacaksın anla, Yorulmazdım öncesinde sek kafam matiz, Konuşlanmış aklımızda şimdi geçmişin izi,(ha) Bu senden öncesi ben kim kimin nesi,(ha) Hangi akla hizmet edip seçmişim seni ya, Başlamak yarınlara ölüm korkusuyla, Aşılmaz bu yollarında kafan dönmesiyle, Yanılmak da bana mahsus sen rahatsın öyle şahane, Bu kahpe göt verenler tamamıyla sahte, Gel benim yerimde kal ya düş bugün bu derde, İnan ki taşıyamazsın kalacaksın yerde, Zehirlerde kanındaysa alışmak mı daha ne, Delirmek hayatı çekilir kılan bir bahane, Tuz muz basanda yok şimdilerde kan yarama, Yanlışları seçmek için doğru zamandayım, Zamanlarda dardı fazla karışmıştı aklım, Artık iyice büyüdü küçükken de can yakan bu yangın. Ah.